Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kahvaltıda rengarenk yumurtalar yemek ister misiniz? Arkadaşlar ben düşündüm acaba ne yapabilirim diye. Sonra aklıma yumurtaları renklendirip yemek geldi. Sizlerle de paylaşmak istedim bunu. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar hadi beyaz yumurtalarımızı renklendirmeye başlayalım. Arkadaşlar ben beyaz yumurtalarımızı renklendirmek için böyle e, maydanoz aldım. Yaprak deseni çıkması için güzel görünür diye düşündüm. Sonra sarı olması için arkadaşlar ıhlamur aldım. Bir de e, böyle papatya çayı aldım. Arkadaşlar ben de çay olanı vardı. Siz kurutulmuş olarak da kullanabilirsiniz. Mor olması için mor lahana aldım. Sonra da arkadaşlar tamamen yeşil olması için ıspanak aldım. Ve e, turuncu olması için de soğan kabuğu aldım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben ilk önce yaprak desenli yumurtamı yapmak istedim. Beyaz yumurtama e, maydanozumuzu böyle sarıyoruz. Sonra e, diğerini sarıyoruz şöyle. Acaba nasıl olacak? Özellikle bunu çok merak ediyorum. Şöyle. Arkadaşlar şimdi halı kağıdımızı alıyoruz. İyice sıkıştırıyoruz. Oynamasın em, yapraklar yani maydanozumuz diye. Diğerini de alalım. Arkadaşlar ben sıkı dur durması için bir de lastikleyeceğim. Şöyle. Şöyle. Şimdi ay. Arkadaşlar oldu. Hadi yumurtalarımızı kaynatmaya başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi ilk önce bunları koyacağım. Sonra da peşinden yumurtalarımı atacağım. Arkadaşlar bu arada bir büyüğünüzün gözetim altında yapmalısınız. Çünkü ocağı kullanacağız. Zaten benim yanımda annem var. Ben ondan yardım isteyeceğim. Arkadaşlar ben ilk önce soğan kabuklarımı atacağım. Şöyle, şöyle atıyoruz. Ay. Şimdi bunu atacağım. Sonra yumurtamızı da peşinden atalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu koyacağım. Şimdi sıra ıhlamurumu koymaya geldi. İlk önce papatyamı koyayım. Şimdi de ıhlamurlarımızı şöyle.
Koyuyorum. Biraz döküldü ama. Yumurtasını da koyalım. Arkadaşlar benim beş tane ocağım olmadığı için ben bu yumurtamı da ıhlamurumun yanına koyacağım arkadaşlar. Ben annemi çağıracağım. Ocağı yakacak. Sonra da yumurtalarımız renklenmeye başlayacak. Anne lütfen gelebilir misin? Arkadaşlar annem gördüğünüz gibi ocağı yaktı. Birbirinizin yanınızda olması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu arada beş dakika beklemesi lazım yumurtalarımız. İnşallah benim yumurtam çatlamaz. Hadi bekleyelim bakalım sonucu ne olacak. Arkadaşlar bu arada kısık ateşte olması lazım. Bir de ben en çok arkadaşlar maydanozlu olanı merak ediyorum. Hem sarılı hem yeşilli. Gerçekten çok merak ediyorum. Ben önce olmalarını istiyorum. Arkadaşlar siz benim kullandığım malzemeleri kullanmak zorunda değilsiniz. Bunların içinde hangi renkte isterseniz o, o renklerdeki malzemeleri katabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın malzemelerin renkleri suya çıkmaya başladı. İşte bakın mesela bu yumurtamız mavi oldu arkadaşlar. Ee, mesela e, burada ya da burada baksanıza arkadaşlar. Burada yumurtamız sarı olmaya başladı. Burada yeşil olmaya başladı. Burada da turuncu olmaya başladı. Hadi o zaman beklemeye devam edelim. Bakalım sonuç ne olacak. Kaynamaya başladılar şimdi. beş dakika tut- tutmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ay, gerçekten çok merak ediyorum. Hop. Özellikle seni merak ediyorum. Arkadaşlar bunun için süre doldu. Ben bunun altını kapattım o yüzden arkadaşlar, ama diğerleri için daha süre dolmadı. Yumurtamız, yumurtalarımız renklenmeye başladı. Arkadaşlar tekrardan uyarmak istedim. Birbirinizin yanınızda olması lazım. E, tehlikeli olabilir ve kaynar su üzerinize dökülebilir arkadaşlar. Vay, şuna bakın arkadaşlar nasıl da köpürüyor. Şelale gibi. <laughs> Arkadaşlar kaynama süremiz doldu. E, ben şimdi bunların altlarını kapattım. Soğumalarını bekliyorum arkadaşlar. E, hem de renklerinin yumurtalarımıza daha güzel çıkacağını da düşünüyorum. Arkadaşlar yumurtalarımın renklerini görmeye hazır mısınız? Tada tada! <laughs> Baksanıza çok güzel renklendi.
Sadece bu ikisi biraz renklenmedi. Ama yine de renklendiler arkadaşlar. Ee, bu soğan kabuğuyla şuna bakın arkadaşlar. Turuncu oldu. Hatta biraz kırmızıya yaklaşmış. Bu böyle mavi oldu. Biraz açık mavi oldu. Yani mor lahanamız. Bu ıspanak da arkadaşlar. Ay, <laughs> ıspanak da biraz yeşilleştirildi ama pek de rengi çıkmadı. E, bu ıhlamur da arkadaşlar. Ihlamur ve papatya çayımız. Baksanıza sapsarı etti yumurtamızı. Bu da arkadaşlar desenli olan. Arkadaşlar şuna bakın, soğudukça renkleri değişmeye başlıyor. Mesela bu açık maviydi, biraz koyulaşmaya başladı. E, bu açık sarıydı, biraz daha koyulaşmaya başladı. Burada da desenler daha iyi görünmeye başladı arkadaşlar. Şuna bakın. Bir de bu da yeşilliği görünmeye başladı. En güzel de buradaki görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben içleri de acaba renklendi mi onu merak ediyorum. O yüzden en belirgin olan soğan kabuklu yumurtamızı alacağım. Anneye koyacağım ben bunu. E ben geliyorum. Uy, uy, uy. Bana koyabilirsin. Teşekkürler yumurtacık. Şimdi kıralım bakalım hiç renklenmiş mi? Versene tokmağı. Vermeyeyim, o benim. İyi gitti tokmağım. Kafama vurma lütfen. Arkadaşlar <laughs> kısım kabuğu çok sağlammış. Bari kaşığım benim olsun. Bari kaşığımı alma. Hadi bakalım. Arkadaşlar içi renklenmemiş ama olsun. Yine de kabukları gerçekten çok güzel oldu. Aa, arkadaşlar ben bu kabukları değerlendirebilirim. Bu kabuklarla bir sürü etkinlikler yapabilirim arkadaşlar. O yüzden bunları da bir kenara ayıralım. Arkadaşlar yumurta protein kaynağıdır. Büyümemiz ve gelişmemiz için yumurtayı yememiz gerekir arkadaşlar. Ben bir yumurtamın tadına bakacağım. Merak ediyorum, acaba tadı nasıl? Hmm, arkadaşlar yumurtamızın tadı bir harika. Siz de ya kendi yaptığınız yumurtaları yiyebilirsiniz. Ben şimdi yumurtamı yemeye devam edeceğim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.